Merhabalar, bu videomuzda Samsung Galaxy Note 4 SM-N910C telefona Resurrection Remix 8.7.3 ROM'u nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bu ROM'un Android versiyonu Android 10. İşlemlere başlamadan önce birkaç hatırlatmamız var, onları yapalım. Bu videodaki işlemleri yaptığınızda cihazınızdaki tüm veriler silinecektir. İhtiyacınız olan bütün verilerin yedeklerini alıp bu işlemlere öyle başlamanız gerekmektedir. Ayrıca bu videoda yaptığınız işlemlerden dolayı cihazınızda oluşabilecek herhangi bir arızadan ben sorumlu değilim. Sorumluluk tamamen size aittir. ROM'da çalışmayan bir özelliğimiz mevcut. ROM'un içerisinde yüklü gelen kamera uygulamasında video çekimi yapamıyoruz. Ama bu video çekemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Google Kamera uygulamasını yükleyerek cihazımızda video çekimi yapabiliriz. Ayrıca ROM'da video çekimi yaparken ses çok düşük geliyor. Bunun bir çözümü yok. Normal telefon görüşmesinde ya da videolu görüşmede ses problemi yok ama video çekimi yapılırken ses çok düşük geliyor. Bunları da hatırlatmış olalım. Şimdi işlemlerimize geçebiliriz. İşlemlerimiz 3 aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama Samsung driverların yüklenmesi. İkinci aşama TWRP'nin kurulması. Üçüncü aşama ROM'un kurulması. Ayrıca isteğe bağlı olarak root yapılması. Öncelikle driverlarımızı yükleyelim. Video altına koymuş olduğum linkten bu dosyayı indiriyoruz ve çalıştırıyoruz. İleri ileri diyerek kurulumumuzu tamamlıyoruz. Yükleme tamamlandı. Son diyerek driverların kurulması işlemini bitiriyoruz. Evet, şimdi TWRP'yi yükleyelim. Video altına koymuş olduğumuz linkten bu dosyayı indiriyoruz ve arşivden çıkartıyoruz. Bunun içinde Odin ve TWRP var. Şimdi cihazımızı download moduna almamız lazım. Cihazımızı önce kapalı konuma getiriyoruz. Evet, cihaz tamamen kapandıktan sonra menü tuşu, ses kısma tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutuyoruz. Evet, böyle bir menü karşımıza geliyor. Burada volume up yani ses arttırma, continue devam etmek, volume down yani ses kısma iptal etmek demek. Eğer ses kısmaya basarsak cihaz yeniden başlıyor. Biz ses arttırmaya basarak cihazı yükleme moduna getiriyoruz. Evet, şu anda cihazımız download moda girmiş oldu. Şimdi masa üstünden Odin klasörünü açalım ve Odin Exe'ye çift tıklayalım. Uyarıya OK diyorum. Şu anda cihazımı bilgisayara bağlayacağım. Kablo yardımıyla cihazımı bilgisayara bağlıyorum. Evet, bu kısımda COM27'de cihazım bilgisayara bağlı olarak görünüyor. Şimdi AP butonuna basıyoruz ve TWRP dosyamızı göstereceğiz. Buradaki TWRP dosyasını göstermemiz lazım. Klasörümüz açıldı zaten. Hemen dosyayı da gösterdik. Şimdi bu kısımdaki işlemde birazcık acele etmemizi gerektiren bir durum var. Start butonuna bastığımızda TWRP 1-2 saniye içerisinde yükleniyor.
Biz Start butonuna bastığımız anda elimizi Home tuşu, ses arttırma tuşu ve Power tuşlarına basılı tutmamız lazım. Şimdi hızlıca Start butonuna basıp bu işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, Start butonuna bastım. Hemen 3 tuşa birlikte basılı tutuyorum. Evet, bakın yukarıda Recovery is not SeeAndroid Enforcing diyor. Bu işlemi başarıyla gerçekleştirmemiz lazım. Tekrar söylüyorum, Start butonuna bastığımız anda Home tuşu, ses arttırma tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutuyoruz ve bu ekrana geliyoruz. Şu anda TWRP yükleme işlemimiz tamamlandı. Evet, şu anda bilgisayardaki Odin klasörünü kapatabiliriz. Şimdi cihazımıza yeni sistemi yüklemeden önce cihazdaki her şeyi silmemiz lazım. O yüzden Wipe menüsüne giriyoruz. Ardından Advanced Wipe'a giriyoruz. Burada bütün dosyalarınız silinecektir. Daha önceden de söylemiştik. Tekrardan hatırlatalım. Dalvik, System, Data, Internal Storage ve Cache. Evet, bu bölümleri seçip aşağıdaki sürgüyü sağa doğru kaydırıyoruz. Şu anda cihazımızda wipe işlemi tamamlandı. Geri butonuna basarak tekrardan ana menüye geliyoruz. Şimdi video altına koymuş olduğumuz linkten ROM dosyalarını indiriyoruz. Buradaki Resurrection Remix dosyası. Bu zaten ROM'un içerisinde bulunduğu dosya. Bu Google uygulamalarını çalıştırabilmek için yükleyeceğimiz uygulama. Bu video çekimini de destekleyen kamera uygulaması. Bunları cihazımızın hafızasına atacağız. Eğer root yapmak istiyorsak Magisk 25.2 zip ve Magisk 25.2 APK dosyalarını da cihazımızın hafızasına atmamız lazım. Ben şimdi bu 5 dosyayı kopyalıyorum. Bilgisayarıma geliyorum. Buradan cihazımın hafızasına girip yapıştırıyorum. Evet, dosyalarımız cihazımızın hafızasına geldi. Şimdi cihazımıza geliyoruz. Sürgüyü kaydırarak kilidi açıyoruz. Install menüsüne giriyoruz ve buradan Resurrection Remix dosyasını seçerek sürgüyü kaydırıyoruz. Evet, şu anda ROM cihazımıza yükleniyor. Evet, şu anda ROM cihaza yüklendi. Bir defa geriye geliyoruz ve şimdi Google uygulamalarının çalışması için OpenGapps dosyasını seçerek sürgüyü kaydırıyoruz. Evet, Google uygulamalarımız da cihaza yüklendi. Eğer root yapmak istemiyorsanız Reboot System diyerek cihazı yeniden başlatabilirsiniz. Ben şimdi root da yapacağım. O yüzden bir defa daha geriye geliyorum ve Magisk 25.2 zip dosyasını seçerek sürgüyü kaydırıyorum. Evet, root işlemimiz de tamamlandı. Şimdi reboot system diyerek cihazı yeniden başlatabiliriz. Şu anda telefonumuz yeni sistemiyle açılacak. Evet, ilk açılışta böyle bir uyarı geliyor. Close app diyoruz.
Dilimizi seçiyoruz. Hızlıca kurulum ayarlarını yapıyorum. Evet, şu anda ROM kurulumunu tamamladık. Hemen bir telefon hakkında kısmına girelim. Ayarlara girdim. Telefon hakkında giriyorum. Bakın burada Android sürümümüz var. Android sürümüne bastım. Android sürümümüz 10. Şöyle üstüne sürekli tıklayınca Android sürümümüzün 10 olduğunu animasyonuyla beraber görebiliyoruz. Şimdi cihazımızdaki Magisk kurulumunu tamamlayacağız. Uygulamalarımızın içerisine geldiğimizde Magisk'i burada göremiyoruz. Dosyalara girelim. Ardından sol üst köşeden 3 çizgiye basıp buradan cihazımızın hafızasını görelim. Burada Magisk 25.2 APK dosyası var. Bunu seçerek yüklüyoruz. Uygulama yüklendi. Aç diyelim. Evet, Magisk açıldığında ek kurulum gerekli diyor. Yeniden başlatmak istiyor musunuz diyor. Tamam diyorum. Ve cihazımız 5 saniye sonra yeniden başlıyor. Evet, cihaz tekrardan açıldı. Şimdi Magisk uygulamamız buraya geldi. Açıyoruz. Evet, herhangi bir problem olmadan Magisk'i kullanabiliriz artık. Evet, bu ROM'da yüklü olan kamera uygulamasının video çekimi yapmadığını söylemiştik. Şimdi harici olarak yükleyeceğimiz kamera uygulamasını yükleyelim. Dosyalara girdik. Sol üst köşeden yine cihazın hafızasına girdik ve daha önceden atmış olduğumuz APK dosyasını açıyoruz. Yükle diyoruz. Evet, kamera uygulamasını aç diyelim. Gerekli izinleri verelim. Evet, bu uygulamayla problemsiz bir şekilde video kaydı yapabiliriz. Yalnız videonun başında da söylemiştim. Görüntülü görüşmeler ve sesli görüşmeler haricinde mikrofon kötü kayıt alıyor. Ses çok kısık geliyor. Bunun herhangi bir çözümü yok. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi cihazda yüklü gelen kamera uygulamasını kullanmayacağım için onu gizlemek istiyorum. Boş bir yere uzun basıyoruz ve Settings'e giriyoruz. Burada Miscellaneous menüsü var. Çeşitli demek. Buraya giriyorum ve burada gizli ve korunan uygulamaları açıyorum. Bu uyarıya tamam diyoruz. Cihazda gelen kamera uygulamasının yanındaki göz işaretine basıyorum. Artık o kamera uygulaması gizlendi. Bunu da buradan tutup bu kısma atabilirim. Eski kamera uygulamasında kısa yolunu tutarak kaldırabilirim. Şu anda uygulamalarımız arasında o kamera görünmüyor.
Son olarak bu ROM'un bize sağladığı özelleştirmelerden biraz bahsetmek istiyorum. Ayarlar kısmına giriyoruz. Bakın burada Resurrection Tools var. Buraya giriyorsunuz ve sınırsız sayıda özelleştirme ile karşı karşıyasınız. Burada cihazın görünümüyle ilgili her türlü şey için özelleştirme var. Yani durum çubuğu için ayrı, saat için ayrı, sadece şarj barı için bile bir sürü farklı şey var. Bunların hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Yani gerçekten sınırsız. Bu ROM'un özelliği zaten bu. Bakın sadece kilit ekranında ne olacağıyla alakalı, animasyonların ne olacağıyla alakalı, arayüzle alakalı, yani birçok ayar mevcut. Buradan cihazınızı özelleştirip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Böylece videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.